Hello! Gen Z'nin dördüncü ve yepyeni bölümüyle şu anda karşınızdayım. Yaklaşık iki hafta boyunca bana sürekli Gen Z'nin yeni bölümü nerede diye sordunuz ve şu anda gördüğünüz gibi yepyeni bir bölümle karşınıza çıkmış bulunmaktayım. Bu bölümümüzün ana teması başlıkta da gördüğünüz üzere karne günüyle alakalı olacak. Açıkçası bölümle ilgili hiç spoiler vermek istemiyorum. O yüzden çok uzatmadan bölüme geçeceğiz ama önce bu yeni bölüm içinde tabii ki en az yirmi bin like bekliyorum. O yüzden şimdiden duruyorsunuz. Bekle bir durdur o videoyu. Hemen like at ve sonra tekrar videoyu başlatabilirsin. Ayrıca karneleriniz nasıldı birazcık onları da konuşmak için yorumlara sizi bekliyorum. Takdir mi aldınız, teşekkür mü aldınız yoksa düz mü geçtiniz? Yorumlara yazın, birazcık sohbet muhabbet olsun. Uzatmadan hemen bölümümüze geçiyoruz. O zaman Gen Z dördüncü bölümüyle karşınızda.
Hocam merhaba, sizi ziyarete geldim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Aha! Demek hediye getirdi öğretmenine. Zenginin çikolatası da bir başka oluyor demek ki. Ee canım, sen boşa bunları bana hediye etmezsin.
Ne istiyorsun sadete gel. <laughs> Hocam beni çok iyi tanımışsınız. Biliyorsunuz ki yarın karne alacağız. Ve ben tam bir puanla takdiri kaçırıyorum. Yani sözlü notlarıma yüz girerseniz takdir alacağım.
Öyle mi? Ben de tam şimdi notları giriyordum. Ama kızım sana bir puan daha vermem. Bütün dönem kafamı şişirdin be. Hiçbir derste dinlemedin. Ayrıca bir çikolatayla beni kandıracağını sanıyorsan çok yanılıyorsun.
Hocam yalnız o sıradan bir çikolata değil, Alman çikolatası. Neyse. Bunu diyeceğinizi biliyordum. O yüzden size bir sürü hediye getirdim. Küçükten büyüğe mi başlamamı istersiniz yoksa büyükten küçüğe mi?
Fark etmez kızım, başla birinden.
Bir adet AirPods Pro aldım.
AirPods mu? O?
Normal AirPods değil, Pro olanından tabii ki. Bir tane iPhone on üç Pro aldım. Bir tane iPhone on dört Pro Max aldım. Bunu sizin için aldım. Diğerini de oğlunuza verirsiniz diye düşündüm.
on dört Pro Max.
Apple Watch aldım. Benim de kolumda var bakın. iPad Pro aldım. beş yüz on iki gigabaytlıktan.
Kızım.
Ve son olarak e-okula daha güzel notlar girebilmeniz için size MacBook Pro aldım.
Kızım ver şunları bir bakayım ben.
Aa, aa, aa. Önce notlar, sonra hediyeler.
Notlar sana kurban Olsun, kaç istiyorsun, yüz mü?
Elinizi korkak alıştırmayın hocam. Hepsini yüz girin, hepsini sınıf birincisi olmak istiyorum. Özellikle de Berra'yı geçmek.
Al bak, yüz, hepsi yüz, bu da yüz, bu da yüz kızım, hepsine verdim yüz.
<laughs> En sevdiğim öğretmenimsiniz. O yüzden bütün bu hediyelerin daha fazlasını bile hak ediyorsunuz.
Sen benim canım öğrencim, zengin öğrencim, en sevdiğim öğrencimsin. Gel bir sarılayım sana.
<laughs> Güle güle kullanın. Yarın karneleri dağıtırken görüşürüz.
Görüşürüz yarın karnede canım. Görüşürüz. Mua! Evet gençler, bir dönem bitti. Maşallah ben de bittim sizin sayenizde. Gerek keyifli, gerek keyifsiz, genellikle keyifsiz geçti ama bir şekilde geçti, kurtulduk. Geldik karne gününe.
<laughs> Ay, bugün çok heyecanlıyım. Galiba sınıf birincisi, hatta okul birincisi, hatta İstanbul, hatta Türkiye birincisi falan olacağım.
Uf, çok geriliyorum böyle ortamlarda ya. Bitse de gitsek.
Lafı da çok da fazla uzatmayacağım çünkü sizden aldığım paralarla Maldivlere tatil yapmaya gideceğim. <laughs> Bavulumu da hazırladım, uçak kaçmadan hemen karnelerinizi dağıtıp sizi göndereceğim.
Ya çok heyecanlıyım.
O zaman şimdi çağırdığım kişiler sırayla gelsin ve karnelerini uslu uslu alsınlar, tamam mı? Bugün kavga gürültü istemiyorum. Gel.
Hocam merhabalar, ben Mine'nin teyzesiyim.
Teyze?
Annesi evde Müge Anlı izliyor diye gelemedi. Ben geldim. Kız Mine ne yapıyor? Sen ne alaka şimdi ya? Annemin beni ne kadar önemsediği belli oldu. Müge Anlı'yı benim yerime tercih etti resmen. Kız geldim ya işte, Allah'ın cezası. <laughs> Hocam iyi mi bu kızın dersleri? Biz normalde bunu ne yapacaktık biliyor musunuz? Köyde evlendirverecektik vallahi bu yaşta. Okudun okudun diye yalvardı. Öyle tamam dedik, kabul ettik yani. Yoksa köyde evlenecekti bu. Ya sussana ya, rezil ediyorsun beni. Ne? Köy mü? <laughs> Ay sen İstanbulluyum demiyor muydun? Ne? İstanbul mu? Kız bizimki var ya on bir yaşına kadar köyde inek sağıyordu böyle böyle. Yalan söylüyor. Gerçekten yalan söylüyor. Ay şaka mı şu an? Olay.
Mine, köylü olsam bile ben senden hoşlan...
Şş, sen de sus ya. Duyarsa seni ne yapar biliyor musun? Bir şey mi dedin evladım?
Yo demedim.
Bu sınıfta da ne çok erkek varmış. Erkeklerin içindesin. Teyze alt tarafı beş kişiyiz.
Neyse akbaba, pardon.
Akraba hanım, sizin adınız neydi?
Vallahi hocam ben de bilmiyorum. Benim ismim her videoda değişiyor. E bana da bir isim buluverin yani yorumlarda. Yazın böyle yorumlara. Adım ne olsun benim videolarda? Teyze teyze diyorsunuz, dar görüşlü diyorsunuz. Adımı bile bilmiyorsunuz. Yorumlara bekliyorum.
E tamam o zaman, artık herkes hazırsa karneleri dağıtıyorum. Uçağım kaçacak. Gel.
Hello hocam, merhabalar, ben Sudenaz'ın annesiyim. Hello mami. Ay sen şimdi karne alırken ben seni bol bol post atacağım Instagram story. Milletin kıçı patlasın kıskançlıktan kızım benim. Ay burası bir şey kokuyor hocam, ne kokuyor bu okul? <laughs> Aha mami ya, Mine'nin akrabası köyden gelmiş de o kokuyordur. <laughs> Aa hani çok ayıp. Ya mami gerçekten köyden gelmiş, ne, ne diyebilirim ki? Ha öyle mi? Ben de işte Marmaris'teki yazlıktan geldim. Şimdi sen karneni alınca babamla plan yaptık, Paris'e geçeceğiz. Ne? Ciddi misin? Eyfel Kulesi'nin önünde takdir belgemle şov yaparım.
Eminim yaparsın canım. Neyse saygıdeğer veliler, canım öğrencilerim. Ee, karnelerinizi o zaman dağıtıyorum sizin. Başka da kimse gelmez umarım. O zaman önce sınıfımızın en başarılı öğrencisini çağırıyorum izninizle.
Ay!
Hatta bu öğrencimiz öyle ki hem takdir hem de üstün başarı belgesi aldı.
Ay heyecanlandım resmen.
Berracığım gel bakalım canım benim. Başarılı kızım benim.
Ne? Berra mı birinci oldu? Hocam takdir almışım. Onur belgem de var. Üstün başarı belgesi de almışım. Tüm belgeleri bir dönemde topladım resmen. Ortalamam doksan dokuz virgül doksan dokuz virgül doksan dokuz mu?
Hatta Berracığım sen sadece sınıfımızın değil, okuldaki tüm şubeler arası birinci olduğun için sana bir madalya da veriyoruz. Aa, bu madalya yüzücü madalyası ama ne önemi var işte kızım, al madalya.
Hocam gerçekten mi? Şu an çok onur duydum resmen. Ay tebrik ederim Berracığım. Bu işte bir terslik var ama neyse. Kendini topla kızım. Sen zenginsin, asil dur. Doğru söylüyorsun anne. Sonuçta biz Paris'e gideceğiz ama o gidemeyecek.
Ayrıca Berracığım sana bomba bir haberim daha var. Okulumuzun birincisi olduğun için sana Paris'te tam bir haftalık tatil çeki veriyorum.
Ne? Hocam gerçekten mi? Çok mutluyum şu an. What the fuck? Ne alaka şimdi? Sudenaz, zenginsin diyorum. Biz Paris'in en lüks otelinde Kalacağız. Bu kızcağız kalabilecek mi?
Bu arada Berra'cığım okulumuz hiçbir masraftan kaçınmadı. Seni Paris'in en şaşalı, en güzel, en özel, yedi yıldız, sekiz on yıldızlı otelinde ağırlatacağız.
Buna ne diyeceksiniz Sudenaz ve annesi?
Kız Bera, hayatımda köyden başka bir yere gitmedim. Beni de alsana kız, oralara götürürsün.
Evet Berra'cığım. Muah! Devam ediyoruz. Berkcan gel bakalım.
Sağ olun hocam. Ee, hocam bunda belge yok.
Ne bekliyordun oğlum? Tüm dönem boyunca fos fos yattın, uyudun, bayıldın. Sonra gelmiş belge bekliyor.
Hocam ben ne yapayım ya? Yönetmen sürekli beni ya bayıltıyor ya uyutuyor. Benim suçum mu?
Tatlı rüyalar Berkcan'cığım. Evet, sıradaki Ebu Bekir Sıddık. Gel bakalım Sıddık'cığım.
Vay be.
Teşekkür mü? Sandığımdan bile daha iyi. Aslında hocam takdir de olabilir de neyse. Ben zaten gönüllerin kazananıyım. Değil mi Mine? Evet, sıradaki öğrencimiz Mineciğim. Gel bakalım al.
Takdir almışım. Teyze. Takdir.
Kız Mine, vallahi helal olsun sana. Edepli, ahlaklı, namuslu, çalışkan kızım benim. Hocam vallahi hiç erkeklerle konuşmaz bile. Hep ders çalışır bu namuslu kız.
Ya başlayacağım artık sana da erkeklere de ya. Bir fotoğrafımı çek de anneme at. Müge Anlı izlemektense beni izlesin. Kendimi şu anda çok havalı hissediyorum teyze.
Mine kız yerinde dur. Çekemedim gene Mine. Mine kız yerinde dur.
Ay tamam. Biraz fazla abarttım. Bu arada senin oğlun alabilmiş miydi takdir?
Kız sen benim oğlanı niye karıştırıyorsun şimdi gene? O erkek erkek.
Alamamıştı tabii. Ve geldik son öğrencimize. Sudenaz, belgen burada. Alabilirsin canım benim.
Ay bakıyorum.
Hocam belge nerede?
İyi bak hani belki vardır takdir. Bak Instagram'a atmak için geldim buraya kadar.
E hak etmemişsin demek ki kızım. Ortalaman kaç ki takdir alasın?
Hocam takdir vermediniz mi benim gönlüme?
Ortalamam seksen dört nokta doksan dokuz mu? sıfır nokta bir puan için size bir sürü hediye aldım ve sizle bir anlaşma yapmıştık. Ne anlaşması kız? Ben hatırlamıyorum anlaşma falan. Neyse. Bak senin gibi neyse dedi. Bana aldığın hediyeleri sattım. Tatil bileti aldım. Bavulumu da yaptım. Şimdi Maldivlere gidiyorum. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ay gitti. Mami! Mami takdir alamadım. It's a joke. Bu şaka mı?
Kızım boş ver. Eyfel'e de takdirsiz çıkarız. Ne olacak?
Takdirsiz çıkacağız evet. <laughs> Ay Sude Nazcığım ya, takdir bile alamadın mı? Bende bol bol var. İstiyorsan bir tanesini sana veririm. Kızım! Çok meraklıysan çalışsaydın da yapsaydın. Ama doğru. Sen çalışsan da asla beni geçemezsin. Ben okul birincisiyim. Bu da madalya.
Ver şu belgeyi.
Ver!
Ver şu belgeyi.
Ver! Ver! <laughs> Takdirimi mi yırttın sen?
Ay çocuklar, sister payı oldu işte, ne olacak? Yan yana geçin de bir poz verin. Instagram için geldim buraya. Hadi, hadi poz verin.
Lan! Yerde bir parçasını buldum. Aktir. Hadi yine bugün de belge aldım. Baba ben de aldım.